Ya. Kız mı? Kız mı? Ciddi misiniz? Vay anasını. Sabah sporsu.
İkiz çocuğumuz olursa tekini satarım amık. Aynısından var zaten, fazla masrafa gerek yok. Evlenince ben.
Allah.
Ya baby. Oh shit.
<laughs>
Şu canı kurtarır mısın? Merhaba, ben Can. Beni kurtarır mısınız lütfen?
Ne?
Oh bebeğim.
Ya kıyamam, yazık ya. Salak inandı hemen.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Sen gibi saf mı? <laughs> Ne nasıl yani?
Her şeyin küçülmüş. Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
<laughs>
Now I know what's real, what's fake.
İğrenç. Bak cidden iğrenç. Çok kötü. Ay hapşuracağım bir dakika. Hapşuramadım. Ee, çok rahatsız edici.
Ne oluyor lan? Emre Enzik benim şampiyon lan.
<laughs> Ya hoş geldin, hoş geldin salak.
Paint one side pink, then the other blue. Shade them together. Spray paint a yellow circle on the pink side. Then you're going to grab your white and do the same. Now add some face features on the moon, then do the same with the sun.
Wow.
Now add some clouds and some stars.
Müthiş.
Now grab a skinny long brush and outline.
Add some more faces to some of the clouds. Grab your Posca markers and make some little designs or add some dots to flow with the stars. Now flick that wrist for them lashes. All done.
Müthiş. Arkadaşlarım inanılmaz desteklerler. Bizi boşa bekletme diyor ya, yok artık. Oğlum insanın böyle bir şeyde atlayası gelmez ki. Düşünsene atlayınca mutlu olacaklar yani. Böyle bir şeyde insan atlamak istemez inadına. Çok mantıklı bir strateji bu arada bence. Yani.
Wink.
Win.
Miusa, halaybaşı perisi.
Ay yazık hayvana, niye böyle bir şey yapıyorlar ya? <laughs> Yazık hayvana ya. Ya atlarsa o zaman çok sıkıntı var ya iki yüz on iki gerçekten. Artık vebali atla diyenlerin boynuna. Gerçi şey diye de düşünebilir aynen. Ölmemi istiyor herkes zaten falan.
Carlos.
Whoa, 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 whoa.
Unexpected item in bagging area. Remove this item before continuing.
This can now be placed in your bag.
Like your cut, G.
Ben de ne olduğunu sıfır anladım. Ses niye yok? <laughs> Ne istiyoruz? Yalnız videonun sesinin kalitesi o kadar kötü ki. Aman yarabbim. Nasıl ya?
Period. Five seconds.
<laughs> Ay bu nasıl bir video ya? Psikolojim bozuldu şu an. İğrenç.
Arkadaşlar. Bu ne abi? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet. Eko var. Abi taşındım mı? Ee, evet.
Sinirlenecek kesin.
Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni. Yeter.
Ya çok şeker. Ya şu her... O zaman kapa.
What the? Who the fuck are you? Who the fuck are you? Who you is? Who you be? Huh? I don't even know.
Aa eksi canımsın. Nasıl ya? Delirmiş. Ekse canımsın.
Madame Cadı.
Madame Sorcière.
Ya bu nasıl bir video ya gerçekten.
Ne oluyor lan?
Dayı sinirlendi.
Kim lan bu?
Servis sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
Ya hadi koy bakalım maşallah.
<laughs> Nazar nazar.
No.
Ya çok şeker. Ya yiyeceğim ya çok şeker.
Aman tanrım.
Merhaba gençler. Dondurma alıyor. Helal ve kral ve kral.
Abla TikTok kapanınca işe mi başladı?
Artık dondurmacı oldum.
Siktir git lan.
Siktir git. Siktir git.
Siktir git.
Bizimle gelmiyorsun. İçeri gir sen. Bizimle gelmiyorsun anasını satayım. Siktir git.
Nasıl ya? Nasıl olmuş bu?
Git buradan. Git buradan.
He didn't tell you.
Or any activities that
Abi Twitch Türkiye gerçekten temsilidir. Hepsi aynı tepkiyi vermiş.
requires agility,
Hadi Salih amcalarına bir merhaba de. Amınıza koyuyor. Ne? Amınıza koyuyor.
Ne güzel, körler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyoruz. Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
Ya ooo, çok kötü.
Biraz daha uzun olsun ama çok az değil. Biraz daha uzun. İyi akşamlar.
Aa, bu çok kötü. Ee.